Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Sims 4 oynuyoruz. Kızımızı üniversite hayatına hazırlamaya çalışıyoruz. Kızımızı ressam yapacağımız için resim yeteneğini şey yapmamız gerekiyor, geliştirmemiz gerekiyor. Burada 18.500 milyonumuz olduğu için küçük bir ev yapmaya karar verdim. İşte burada çatıyı koyuyorum falan. Burayı hızlandırdım, kusura bakmayın. Hani birazcık uzun sürmüş çünkü. Bir 10 dakika falan burayı çekmişim. Her neyse, burada bu arada Yasmin'i üniversiteye mezun ettikten sonra büyük ihtimalle işe sokarız. Daha sonra da bir çocuk evlat ediniriz diye düşünüyorum. Ya da sevgili yapabilirsek yaparız. Sevgilimizden çocuk yapabilirsek yaparız. Öylesi daha iyi olur. Bu arada burası koyu çıkmış evin için. Neden bilmiyorum. Halbuki kamerayı ayarlamaya çalıştım ama niye böyle oldu anlamadım. Her neyse. Bu video birazcık uzun olacak. Bir 10 dakika falan uzun olacak büyük ihtimalle. 20 dakikaya yakın çünkü. Her neyse, şimdi burada ışıkları <laughs> ayarlamaya çalışıyorum hala. Işık olunca evin içi göründü. Şimdi bir balık tutmaya çalışacağız ama bakalım balık yakalayabilecek miyiz? Şimdi bir gelsin de aa, rahatsızlandı. Niye? Ha, ışık. Şey, ışık demişim, güneş ışığından. Sıcak ya. Yaz ayına geldiğimiz için. Evet, şimdi bir evimize girelim. Güzelce bir orayı kapatalım. Daha sonrasında da bir resim yapmaya başlayalım ki kendimizi geliştirelim. Daha sonrasında da üniversiteye başvuru yaparız. Evet. Bu arada bir kahvemi içeyim. Aa, şey geldi, komşumuz geldi. Aa, Sergio. <gasps> Ben bununla çoğu zaman sevgili olamıyorum. Bakalım olabilecek miyiz? Hemen konuşalım. Bunlar kim? Ha, diğer komşular. <laughs> Ben diyorum bunlar kim? Evet, güzel bir şeyler soralım. Evet. Sims 4 o kadar fazla oynamışım ki yani artık hani şeyleri, o baloncukların nerede yerini bile biliyorum. Çok tuhaf bir şey bence. Sims 4 hayranlığım yine patlamış durumda. Şu Bridgerton mıydı? Neydi şu adamın adını unuttum. Şu sarışın olan çift var ya. Onlar çok komikler bence. Bir ara ben bu sarışın olan adamla evlenmeye kadar gitmiştim. Çocuk yapmıştık. Karısını aldatmıştı ve şuradaki karısı bu arada. <laughs> Evet şu an sevgili oluyoruz şu an. Bayağı iyi. Süper ötesi. Evet, biraz diğerleriyle konuşalım. Ayıp olacak şimdi. <laughs> Şu yaşlı adam kim be? Neyse onunla konuşmayacağım. Çok çirkinmiş. Evet. Çok güzel. Flört etmeye başladık. Oha. Bayağı iyi gidiyor şu an. Tamam hadi siz evinize gidebilirsiniz. Biz sevgilimle konuşacağız. <laughs> Kalpler falan çıktı. Büyük ihtimalle şey. Aa, bir arada şey alırız. Evcil hayvan alırız. Ya kedi ya da köpek almayı düşünüyorum. Belki ikisini de alabilirim. Hah, gittiler. Evet, gidin artık. Evet, şimdi birazcık söylemeyeceğim ileride ama editlediğim için şu an videoyu görebiliyorum. Sevgili olacaklar arkadaşlar, haberiniz <laughs> olsun. Vuhu falan da yapacaklar ama şu anda çocuk istemiyorum. Yani üniversiteyi bitirmeden çocuk olmaz. Eve gider misin sen ya? Sen kimsin? Hah, evin içine girdi. Oha. <coughs> Pardon. Kapıyı kilitleyelim de. Heh, çıkamazsın. <laughs> Aa, öpecek bizi. Oha. Süper. İlk öpücüğümüzü zaten yaşadık. Çok iyi gidiyoruz şu an. Bayağı iyi. Bu evin içi niye karanlık çıkmış ben onu anlamadım. Neyse. İdare eder artık yani, kusura bakmayın. Burada ezan okundu. Ses geldiyse kusura bakmayın. Aha. Vuhu yaptılar. Ben de vuhu wellness olmadığı için şey olmuyor ya bu arada. Riskli vuhu falan olmuyor yani. Çocuk olmadı, merak etmeyin. Kapıyı açalım da bir git artık sen. Hadi git. Gider misin? Git buradan. <laughs> Tabii işimiz bitti, seninle <laughs> gidebilirsin. Bu Sergio ile sevgili olacağız ve sevgili olacağımız için ha, gidiyor galiba. Evet, biz sevgili olduk zaten Sergio ile de. Daha sonrasında da çocuk yaparız diye düşünüyorum üniversiteyi bitirdikten sonra. Bu arada üniversite konutlarında okuyacağım. British söyleyemiyorum. Foxbury'yi söyleyebiliyorum ama Bridge'yi söyleyemiyorum arkadaşlar. O üniversiteyi seçeceğim yani. Ben onu seviyorum. Çünkü sanatla ilgili olduğu için bölümümüz. Şimdi ne yaptık biz? Ha. Evet, resmi çizdim. Bitti mi?
Heh, onu sattık, onu şey yapıyoruz. Şimdi yenisini yapıyoruz. Bu arada şey var bende, menstrual döngü, yani regl dönemi. 2 gün sonra da reglisi başlayacak ve sivilcelenme falan oluyor yüzünde. Ya ondan anlayabiliyoruz yani. Allah'tan 2 tane ilaç aldım da bir şey olursa. <laughs> Bu arada ilerleyen dakikalarda bir YouTuber'lık şeyi görüyorum. Yani şey görüyorum derken yapıyorum. İlerleyen dakikalarda şey, çünkü birazcık paramız var. 8000 simoleonumuz falan var. Ya bu ekran niye bu kadar parlak çıkmış ben anlamadım. Galiba bilgisayarın ekranını çok parlattım. Parlaklığını açtım. Neyse ben editte halledeceğim bunları inşallah. <laughs> Evet. Şu anda 7. dakikaya girdik. Ben hala uzun uzun konuşmaya devam ediyorum ya. Of. Neyse. Şimdi burada bir yemek yapalım. Bir acıkmaya başladı çünkü. Ha, burası iyi bak. Ne yaptık biz? Izgara peynir mi? Güzel. Bu arada benim son eklenen paketlerde şeyim yok. Türkçe yamam yok. 1.95 versiyonuna var Türkçe yama. O yüzden oyunun yarısı İngilizce, yarısı Türkçe. Yeni yamasını bulamadım. Niye bilmiyorum. Neyse. Neyse, neyse, neyse. Bugün hava çok sıcakmış. Yaz ayında olmamız şey. Acaba eşyaları satabiliyor muyduk şeyde, üniversiteye giderken? Paramız olur en azından. Şimdi şöyle bir şey yapmaya karar veriyorum. Kızımızı biraz da olsa YouTuber yapacağım. Üniversite konusunda da o YouTuber masasını koyabilir miyiz bilmiyorum. Üniversitedeyken odayı düzenleyebiliyor muyuz acaba? Onu hatırlamıyorum ya. Umarım düzeltebiliyoruzdur. Her neyse, birazcık balık tutacağız. <laughs> Üniversiteyi kaydet. Kaydet değil. Kayıt ol. Üniversiteye başvur. <sighs> Aa, bayağı iyi bir şey tuttuk ve sattık. Şimdi üniversiteye başvurduk. Ertesi günde üniversiteye şey yapacağız. Büyük ihtimal posta kutumuza gelecek. Yine resim çiziyor bizimki. <laughs> Yasmin'in bebeği çok tatlı olur diye düşünüyorum. Umarım Sergio öyle olursa tabii, yani genetik olarak güzel olur. Aa, 5. seviyeye geldik. Süper. Gel bunu sat. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi kahvemi içiyorum. Burayı birazcık hızlandırmam gerekiyordu. Çünkü burayı yine uzun uzun uzatmışım. <laughs> Neyse, devam edelim.
Şimdi oyunun kendisi hızlı değil mi? Evet. Güzel bir silüet çizdi bu arada. Bunu satabiliriz. Bu arada parlaklığı hallettim. Birazcık açtım edit uygulamasından. Postamız gelmiş mi? Gelmemiş mi daha? O zaman ne yapalım? O zaman ne yapabiliriz? Aha, birazcık dans edelim. <laughs> Ana. Beli kırıldı kız. Kız daha gençsin sen, sakin ol. Heh. Woohoo. <laughs> Bence bir kaydedelim. Hı. Fotoğrafı aldım da kusura bakmayın. <laughs> Evet, şimdi vazgeçtim. Hadi birazcık oturup film izleyelim. Bakayım neymiş. Burada Sims 3 var bu arada. Sims 3 en sevdiğim Sims serisinden birisi. Ve Sims 2 daha da iyiydi. Sims 4 de iyi fakat bazı hataları var. Bence. Mesela her yemekte şey harcıyoruz. Para harcıyoruz. Örnek. Çünkü Sims 2'de ve Sims 3'te markete gidiyorduk mesela, alışveriş yapıyorduk. Sims 2 en iyi Sims oyunudur. Ve en gerçekçi Sims oyunu serisinin, Sims serisinin en gerçekçi oyunudur. Çünkü detayları çok fazlaydı. <coughs> Kusura bakmayın, pardon. Çünkü detayları çok fazlaydı. Mesela oraya gidip alışveriş yapıp geri geliyordun evine falan. Markete gidebiliyordun yani. Burada hiçbir şey yok. Sadece şey alıyorsun yani. Parayla yapıyorsun. Çok saçma. Ben burada bir CC indirdim yani, custom content. Bir tane bir makine var. 590 mı ne öyle bir şey Simoleon'da. Onu alıyorsun. Daha sonrasında oradan bir şeyler alıp hem hazır yiyecek alıp yiyebiliyorsun hem de dolaba koyup yemek yapabiliyorsun. Ne bu? Aa, posta geldi, posta geldi, posta geldi. Çabuk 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 çabuk. <laughs> Bakalım. Hadi şimdi okuyalım bakalım ne varmış. <gasps> Oha! Güzel sanatlar okuyabiliriz. Evet, güzel sanatlar okuyalım. O zaman hemen üniversiteye bir kayıt olalım bir. Bir sürü, bir sürü <laughs> diyeceğim. Umarım ismini söyleyebilmişimdir.
Şimdi hangi bölüm seçecektik? Dramayı da keşke seçebilseydik ama güzel sanatlar seçeceğim. Burada da bir tane seçmeli ders istiyorum. Doğaçlama oyunculuğu seçeceğim büyük ihtimalle. Çünkü bakıyorum şu an. En doğru düzgün şeyi o. Hı. Tamam. Üniversite konutlarını istiyorum. Oha, çok pahalı lan. Türkiye'deki gibi. <laughs> Gerçi Türkiye'dekiler daha pahalı. 326 milyonluk bir konut seçiyorum ve ördek yurdumu. Ördek yurdu diye isim mi olur Allah aşkına ya. Sadece Türkiye'de olabilen bir şey bence. Yani Sims, emin misin? İyi misin sen? Evet, şu anda o güzel. Aa, eşyaları sattık mı? <gasps> Bilgisayarı tekrar mı almam gerekecek? Hayır ya. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse, şimdi yükleme ekranını bayağı uğraştım ama. Evet, şimdi arkadaşlar. Şimdi üniversiteye geldik. Bakalım, yurdumuz böyle bir şey. Çok kötü bence. <laughs> Kapıyı kilitledim şu an. Yatak atadım. Aa, 5 kişi miyiz lan burada? Ha, demek ki belki bu katta 5 kişiysek. Şu halıyı satacağım birazdan. Haberiniz olsun. <clears throat> Şimdi şöyle bir kızla beraber kalıyoruz burada. Ama buraya ben nasıl bilgisayar koyacağım? Yani YouTuber masasını koymak istiyorum da. Nereye koyabilirim bilmiyorum. Umarım odayı düzenleyebiliyoruzdur. <gasps> Odayı düzenleyemiyoruz. Yukarıdan baktım. Allah kahretsin. Neyse, YouTuber'la sonra devam ederiz. <laughs> Olmadı eve geçeceğim. Yapacak bir şey yok. Ama üniversiteyi bitirmeden de eve geçebiliyor muyuz? Ha, burada spor şeyleri varmış. <gasps> Ay, küpem düştü, pardon. <laughs> Neyse, burası bayağı güzel bir yermiş burası da. Keşke düzenleyebilsek odamızı. Öyle bir hile var mı acaba? Her neyse. Neyse, odamıza geri gelelim biz. Ödevimizi yapmaya devam edelim.
Şimdi nerede lan bizim? Heh. Şunu bir sat. Şunu bir sat. Allah aşkına sat şunu. Sat canım. Heh. Bu zaten halı değil mi? Halı deseni yapıştırılmış halı. Yapıştırılmış halı ne ya? Neyse, burada bayağı bir ödev yapıyor kızımız. Evet, burada bayağı bir hızlandırdım videoyu çünkü 2 saat ödevini yapamadım. Bu ne lan? Oğlum bu oda niye yol geçen hanına döndü? <laughs> Kızımızın oda arkadaşının sevgilisi ve arkadaşı geldi. Sonra onların arkadaşları geldi falan filan. Bu pembeli olan bizim oda arkadaşımız. <clears throat> Ben asosyal birisiyim gerçekten ya. Yani ne bileyim, şey yapabileceğimi zannetmiyorum. Açıkçası birkaç tane arkadaşım olsaydı zaten sevgilim var, yeter o bana. <laughs> Şimdi bir kıyafet planı yapmaya karar verdim. Daha doğrusu günlük kıyafetimizi değiştireceğiz. Şu üstünü bir değiştirek. Cık, bu da olmaz. Bu çok şey duruyor ya. Göbeğini çıkardı çünkü. Aa, bu çok iyiymiş. Bunun bordosunu alalım. Bordo, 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 bordo. Bayağı iyi bu arada. Bu arada kızımızın güzelliği halis mi? Çok güzel yapmışım kız ya. Neyse, nazar değmesin maşallah. <laughs> Evet, bu formalımız böyle, atletimiz böyle çıplak değil arkadaşlar. Parlaklığından dolayı öyle <laughs> göründü. Spor kıyafeti. Her neyse. Şimdilik tamam. Evet arkadaşlar, video şimdilik buraya kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da belirtebilirsiniz. Okuyacağım hepsini. Şimdi televizyon izliyor kızımız. Yanına bir erkek oturdu. Sen niye içi hissediyorsun? Niye? Kirli bir ortamdasın ondan. Neyse, şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu eller ne Allah'ım senin. Bilgisayardan elim görünüyor. Neyse. Hoşça kalın.